Sevgili seyirciler, Muğlatürk ailesi olarak 13 ilçede röportajlarımız devam ediyor. Şimdi Muğla Büyükşehir'e bağlı olan Menteşe, yeni kurulan ilçelerimizden Menteşe Belediyesi'nin olduğu o müthiş meydandayız. Kurşunlu Camii'nin olduğu yerdeyiz sevgili seyirciler. Halkımıza soracağız. Bakalım bu sefer konuşacaklar mı? Menteşe'de insanlar konuşuyor mu? Halkımız konuşuyor mu? Muğlatürk 13 bölgede nabız tutmaya devam edecek. Röportajlarımız, bakalım sorumuz belli. En başarılı siyasetçi, en başarısız siyasetçi. Biraz ters zamanda sorulan bir soru diye gelen bilgiler vardı. Fethiye Salıpazarı'nda yapmış olduğumuz yorumlarda, gelen mesajlarda. Tabii ki gündemi tutacağız. Biz özgür bir kürsüyüz aslında baktığımız zaman. Basın her zaman özgürdür. Halkımızın da özgür olduğuna inanıyoruz ve sorularımızla programımız başladı. Hepsi kaçıyor ama biz vazgeçmeyeceğiz. Bakalım Muğla'nın en başarılı siyasetçisi ve en başarısız siyasetçisi, mutlaka gelecek cevaplar vardır. İzleyiciler, söylemiştim, gençlere de mikrofon uzatmak lazım. Yılın en başarılı siyasetçisini gençlere soracağız. Bakalım onların tercihleri ne olacak? Merhabalar, seni tanıyabilir miyim?
Adım Buse, soyadım Acar. Lise 4'üm, yani kız meslekte okuyorum. Yani milliyetçi olarak Bozkurt'um.
Bozkurt'sun. Peki Muğla'nın en başarılı siyasetçisi?
Mehmet Erdoğan.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili olduğu için diyorsun.
Evet, evet.
Sen neler söyleyeceksin? Seni tanıyalım önce.
Benim adım Simge, soyadım Büyük. Ben de aynı lisedeyim, kız meslekten. Hani biz de Mehmet Erdoğan'ı seçiyoruz. Gerçekten.
Peki en başarısız siyasetçi desek?
AK Parti.
AKP.
Sevmiyorum.
Evet, sevmiyorum yani.
<laughs> Sevmiyorum.
Peki gençler şimdi referandum sürecinde Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti evet diyecek. Siz neyi tercih edeceksiniz?
Ben hayır derim herhalde.
Ben de hayır derim çünkü dönemler daha kötü döneme dönecek. Hani bana bahsettiklerine göre padişahlık falan öyle bir şeyler dediler.
Ama hiç okudunuz mu? Yasaları okudunuz mu, değişen maddeleri?
Hayır, okumadık ama ya okusam bile ben gene de seçmem yani, hayır derim.
Yani zamanımız yok.
Adım Mula Yıldız, doğma büyüme Muğla merkezde oturuyorum. 18 yaşındayım.
Peki Muğla'nın en başarılı siyasetçisi?
Hasan Özyer.
Neden?
Neden? Çünkü tuttuğum bir partiden dolayı olduğu için.
Peki en başarısız siyasetçi?
Osman Gürün.
Neden?
Gereksiz yere park bahçe yaptığı için, her yerde duba var, yani kaldırım taşı, bunlar gereksiz bir şey.
Ne yapması gerekiyordu?
Ne yapması gerekiyordu? Güzel güzel soru. Yani çevre hakkında yani bir sürü şey yapabilir. Yani bunlar sadece park bahçe yaparak ya da kaldırım taşı döşeyerek olmaz yani. Buna herkes farkında zaten.
Teşekkür.
Tanıyabilir miyim?
Merhaba.
İsminiz nedir?
Hasip Tezcan.
Hasip Bey amcacığım, siyaseten bir soru soracağım ama Muğla'nın en başarılı siyasetçisi ve en başarısız siyasetçisi. Yorumunuz ne olacak?
Teşekkür ederim ama şimdi geçmişlerde birçok siyasetçiyi gördük. Ama başarılı olmuştur, başarılı olmamıştır. Şimdi biz birisi başarılı, birisi başarısız dersek yanlış yaparız. Kusurumu bakmayın.
Denizli.
Denizli'lisin ama Muğla'da yaşıyorsun.
Evet, okul dolayısıyla Muğla'dayız.
Peki Muğla'nın en başarılı siyasetçisi ve en başarısız siyasetçisi desem?
Bilmiyorum, o konuda pek bir fikrim yok.
Peki Muğla milletvekillerini tanımıyor musun?
Tanımıyorum pek ya. Pek siyasetle aram yok.
Aran yok.
Evet.
Merhaba, seni tanıyalım.
Ben Nihal Akman.
Nihal'cim nerelisin?
Denizli ben de.
Denizlili. Peki Muğla'yı ne kadar iyi tanıyorsun?
Yani Muğla'yı hani böyle fazla tanımıyorum yani sadece gezdiğimiz kadar biliyoruz.
Gezdiğiniz kadar. Peki en başarılı siyasetçi ve en başarısız siyasetçi desem?
O konu hakkında hiçbir fikrim yok yani bilmiyorum.
Hiçbir siyasetçi tanımıyor musun? Yani belediye başkanlarını falan.
Siyasetle pek alakamız yok bizim.
Gençler okumaya devam ediyor.
Evet.
<laughs> Süper. Merhaba küçük hanım, seni tanıyalım.
Merhaba Ayşegül Günay ben.
Ayşegül, sen nerelisin?
Muğla'lıyım.
Muğla'lısın. Evet. O zaman sana soralım, Muğla yatan. Muğla'nın en başarılı siyasetçisi desem.
Bilmiyorum.
En başarısız?
Belediye başkanımız Osman Gürün mü? Gürsoy mu? Öyle.
Neden peki?
Hiçbir şey yaptığını görmedim. Yatırım yok yani. Mesela arkadaşlar böyle çıkıyoruz. Muğla'da yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Ne olması gerekiyordu genç?
AVM yaptı mesela. AVM demeye bir şahit ister.
Aynen.
AVM'de hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok yani, bir hani bir bowling salonu falan filan olsa bence iyi olur ya da hani Kötekli en basitinden, Kötekli'de hiçbir şey yok.
Aynen.
Altyapı çalışması bile yapmıyorlar. Hani altyapısı bile sıkıntılı bence.
Aynen. Bir yağmur yağdığında falan.
Bir yağmur yağdığında her yer sel, aynen.
O zaman Kötekli'de yaşayan öğrenciler bu durumdan mutsuz.
Ki ayrıca ulaşım. Belediye yanılmıyorsam 1 lira 10 kuruştu. Bir anda 1 lira 40, 1 lira 50, 1 lira 65 oldu şu an.
Şu anda 2,5 lira.
Şu an
Öğrenci.
Evet.
2.25.
2 2,25 aynen.
Peki bununla alakalı dertlisiniz.
Bayağı bir dert. Bayağı bir dertliyiz.
Çok teşekkürler.
Önemli değil. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. İzleyiciler, Muğla sokaklarını gezdik, dolaştık, taradık. Kurşunlu Camii'nde başladık, Sınırsızlık Meydanı'na gittik ve şu anda pazar yerindeyiz. Yılın en başarılı siyasetçisi ve en başarısız siyasetçisini sorduk. Gençlere sorduk. Bu sefer birazcık farkındalık yaratmaya çalıştık ama gençlerin mutsuz olduğu noktalar var. Siyaset olarak gençlere hala ulaşılabilmiş değil. Demek ki bizim Muğla milletvekillerinin, belediye başkanlarının gençlerin arasında da olması gerekiyor. Muğla Türk olarak halkın ve sokağın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Biz halkın sesiyiz. Biz izlemeye devam edin.